Azerbaycan dönüşü düşen askeri kargo uçağımıza şehit olan tüm askerlerimizin derin acısını hissediyoruz. Rabbim rahmet eylesin. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Elbette olayın sebep olduğu üzüntünün soruşturmanın önüne geçmemesini temenni ediyoruz. Gündemi meşgul eden farklı iddialar var. Milletimizin aklındaki her türlü sorunun yanıtlanması kolaya kaçılmadan kamuoyuna ayrıntılı bilgi verilmesi gerekir. Amerika ile Türk Hava Yolları için milyar dolarlık anlaşmanın mütakiben böyle bir olayın gerçekleşmesi gayet düşündürücüdür. Yakın dönemde metan gazından şehit olan askerlerimizin acısı tazeyken bugün de bu askerlerimiz milletimiz derinden sarsmıştır. Varsa teknik bir problem, ihmali olanlar veya olayın arkasındaki devletler sonuna kadar araştırılmalıdır.